Sevimli Fil Kent. Merhaba arkadaşlar. Bir elmanın rengi nedir? Biliyor musunuz? Kent biliyor. Kırmızı. Doğru. Bir mangonun rengi nedir? Luke biliyor. Sarı. Harika. Bir armudun rengi nedir? Kent bilemedi. Mavi değil. Bir daha deneyelim. Evet. Yeşil. Kent bu sefer doğru bildi. Bir portakalın rengi nedir? Hadi Kent. Turuncu. Bravo. Üzümlerin rengi nedir? Hayır Luke. Turuncu değil. Bir daha deneyelim. Hadi Luke. Evet doğru. Mor. Peki bir kivinin rengi nedir? Hadi Kent. Kahverengi. Doğru. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Merhaba. Ben Küçük Fil Kent. Bir tekneyle denizlerde geziyorum. Ve hazine adasına ulaştık. Yaşasın! Hadi hazineyi bulalım. Arkadaşlar, acaba hazine nerede olabilir? Çok merak ediyorum. Nerede acaba? Aa, içinde mektup olan bir şişe. Hadi bakalım mektupta ne var? Aa, bir meyve çiz diyor. O zaman bu kalemde meyve çizmek için var. Hadi meyveyi çizelim. Arkadaşlar, bu meyve nedir? Tahmin edebildiniz mi? Doğru bildiniz.
Bu bir elma. Çok sulu ve tatlı bir elma. Hadi başka bir meyve çizelim. Bu sefer ne çizdiğimi anladınız mı? Evet, bu bir armut. Nefis! Hadi bir meyve daha çizelim. Arkadaşlar, bu meyve nedir? Evet, bu bir muz. Muzu çok seviyorum. Arkadaşlar unutmayın. Meyveler çok sağlıklıdır. Başka bir macerada görüşürüz. Yaşasın! Bir dondurma arabası. Merhaba, bir dondurma alabilir miyim? Tabii ki. Al bakalım. Aa! Dondurmam düştü ve eridi. Külah da elimde kaldı. Bir fikrim var. Gel benimle. Aa, harika fikir. Portakal. Ve işte turuncu portakallı dondurma. Portakal. Muz. Ve işte sarı muzlu dondurma. Sarı. Armut. Ve işte yeşil armutlu dondurma. Yeşil. Üzüm. Ve işte mor üzümlü dondurma. Mor. Elma.
Ve işte kırmızı elmalı dondurma. Kırmızı. Yaşasın. Kuş ne bıraktı acaba kapıya? Ne yazıyor bu kağıtta? Bugünün görevi. Teşekkür ederim kuş kardeş. Muzları bulmak mı? Hadi o zaman. Merhaba Kent. Merhaba Luke. Onlar muz mu? Hayır, bunlar elma. Kırmızı elma. Çok da tatlı. Bye bye. Bu ağaç nedir? Merhaba Mumu. Merhaba. Bunlar muz mu? Hayır, portakal. Oo, tatlı portakallar. Bye bye. Bu muz mu? Merhaba Kent. Merhaba Tim. Muz mu bunlar? Evet, bunlar muz. Yaşasın! Bulduk muzları. Elma, portakal, muz. Tim ve Kent çölde bir şey arıyorlar. Acaba ne arıyorlar? Çok fazla rüzgar var. Hava da çok sıcak. Yumurtayı bulmamız gerekiyor. Buradan gidelim. Bak su. Oraya gidelim. Evet. Nereye geldiler? Bu da ne? Bu resimlerde neler var?
Bu bir bot. B, O, T. Bot. B, O, T. Bu bir tren. T, R, E, N. Tren. Bu bir otobüs. O, T, O, B, U, S. Otobüs. Su. S, U. Bot suda gider. Su burada demek ki. Kapı nereye açıldı acaba? Kent, o da ne? Ne yazıyor bu kağıtta? Bugünün görevi. Arkadaşlarla oynamak. Çok güzel. Bu oyuncaklar da ne böyle? Oyuncaklar var ama oynayacak kimse yok. Merhaba Kent. Tim'e hangi oyuncağı vereceksin Kent? Yaşasın! Evet, bu bir helikopter. Mavi helikopter. Futbol topu. Turuncu futbol topu. Tego suda yüzüyor. Ona da bu gemiyi verelim. Sarı gemi. Futbol topu. Mor futbol topu. Luke'a da bu arabayı verelim. Pembe araba. Futbol topu. Kırmızı futbol topu. Ama Kent, sana hiç oyuncak kalmadı. Aa, bak, arkadaşların seninle oynamaya gelmiş. Gemi, helikopter, araba. Yaşasın! Merhaba arkadaşlar. Bugün ormandayız. Bakalım bu sandıktan ne çıkıyor?
Bu bir üçgen. Aa! Elmalar. Bu bir yuvarlak. Aa! Muzlar. Bak, kare oldu. Üçgen. Üçgen, yuvarlak ve kare. Şimdi bunları birleştirelim. Bir yıldız oldu. Yıldızın yeri gökyüzü. Diğer yıldızların yanı. Tim ve Luke meyve yiyordu. Kent de çok acıkmıştı. Ama yemekten önce Luke ona yapması gereken bir ödev verdi. Kent çizim yapmalıydı. Kent kalemi aldı. Yaşasın! Hadi Kent, dik çizgiler çiz bakalım. Bravo! Dik çizgiler apartmanlar gibi oldu. Şimdi de yatay çizgiler çiz bakalım Kent. Bravo Kent! Yatay çizgiler de yollar gibi oldu. Kent, zikzak çizgiler çizebilir misin? Bravo Kent! Wow! Wow! Zikzak çizgiler de dağlar gibi oldu. Şimdi ne çizsin? Eğri çizgiler çizebilir misin Kent?
Aa! Bravo Kent! Eğri çizgilerde deniz gibi oldu. Noktalı çizgiler. Peki noktalı çizgiler çizebilir misin? Pekala. Noktalı çizgilerde karıncalar gibi oldu. Dik çizgiler, yatay çizgiler, zikzak çizgiler, eğri çizgiler, noktalı çizgiler. Hadi Kent, hep beraber meyve yiyelim şimdi. Kuş ne bıraktı acaba kapıya? Ne yazıyor bu kağıtta? Bugünün görevi. Teşekkür ederim kuş kardeş. Muzları bulmak mı? Hadi o zaman. Merhaba Kent. Merhaba Luke. Onlar muz mu? Hayır, bunlar elma. Kırmızı elma. Çok da tatlı. Bye bye. Bu ağaç nedir? Merhaba Mumu. Merhaba. Bunlar muz mu? Hayır, portakal. Oo, tatlı portakallar. Bye bye. Bu muz mu? Merhaba Kent. Merhaba Tim. Muz mu bunlar? Evet, bunlar muz. Yaşasın! Bulduk muzları.
Elma, portakal, muz. Koş koş koş. Aa, bir oyun parkı. Hadi oynayalım. Hayır, hayır, hayır. Hadi Pego. Pego, bana da versene. Önce lütfen demelisin. Şeker benim. Hey, geri gel. Hey, şekerimi ver. Geri gel. Şekerimi ver. Geri gel. Çok yoruldum. Aklıma bir fikir geldi. <laughs> Özür dilerim. Hiç önemli değil. Lütfen der misin? Lütfen bana da şeker verir misin? Al bakalım. Teşekkür ederim. Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.